Pazartesiden cumartesi akşamına kadar PES Türkiye kanalındaki bir videoya bin beş yüz like
PES yani kanalındaki bir videoya bin like.
geldiği takdirde bir adet bin elli coins çekiliş hakkı kazan.
Sınırsız çekiliş hakkı tamamen sizin elinizde. Detaylar açıklama kısmında. Merhaba arkadaşlar, PES yani kanalına hepiniz hoş geldiniz. Covid atlattık. Lig kıran kırana gidiyor. Fenerbahçe liderliği aldı. Ama bir maç fazla, Trabzon kazanırsa lider olacak. Hacım, Galatasaray Fenerbahçe maçı yapalım dedik ama e, güncelleme olmadığı için birçok oyuncu yok.
Şu dosttaki altmış dokuz ki.
<laughs> Mert Hakan Yandaş.
Tamam peki.
O yüzden Mesut yok. İşte Kim yok.
Kim yok?
E, ondan sonra sende Kerem yok. Muslera yok.
Evet.
Saçma bir şey olacak ama önemli olan sarı lacivert, sarı kırmızı karşı karşıya geldi mi işin tadı farklı olur.
Aynen öyle.
Ciddi olarak soruyorum, bu maç ne olur?
Ben tabii e, marka adı olmadığı için e, tek stoper, tek stoper oynuyorum.
Sevinmen lazım. Kırmızı kart görmez.
Birazcık sıkıntı olabilir benim için ama
Hacı bu arada reklam aldık. Uzun bir süre sonra. Su reklamı.
bu arada su kuzeyden geldi.
Aynen.
Bakalım neler olacak.
Güzel bir like atmayı unutmayın lütfen. Ve maçın başında şu an maç ne olmuştur? Nasıl bitmiştir? Kim kazanmıştır? Skor ne olmuştur? Bir yorumlara yazın.
Bilenleri bir tebrik edelim.
Tabii. Şimdiden tebrik ediyoruz. Haydi bakalım. Onyekuru mu? Oğlum Onyekuru Olympiakos'ta şov yapıyor.
Oğlum bizim bizim
Ne iş var senin takımda? He? Güncel kadro dedik, herif Onyekuru'yu koymuş. İyi hacı yok bari orta sahada. Ya ver şu topu be. Etebo mu? <laughs> Oğlum Etebo diyor.
<gasps> bir şey diyeceğim. Sen tam olayı çakmadın tabii.
Ulan sen yüksek güçlü adamlarla mı oynuyorsun?
Hayır. Babel iki metre falan galiba.
Oğlum Babel niye öyle gulyabani gibi? He?
Bir dakika.
Sen challenge yaparken yüksek boyda.
iki.
Aa, iki o.
<laughs> Hacı bir dakika bir dakika.
Hayır hayır, oynat oynat.
Hayır hayır. Ha oynatacağım. Ben onu forvete alayım da kafamı.
Ulan ona rağmen yeneceğim seni şimdi.
Ama senin adamların da gücü yüksek. Özellikle Mert Hakan Yandaş'ın.
Hmm, evet altmış dokuz.
Normalde şey doksan beş mi PES'te? Ha Valencia'yı tutmak lazım ya.
Luyindama illa bir hata yapar zaten şimdi. Ne ısık gelmedi yedine. He? Etebo şu anda Watford'un orta sahasında ama olsun.
He? Ulan o kadar adam var.
Ya ver şu topu be.
Aa, bu adam da var ya.
Ee?
Bir an geçer gibi oldu. Abi Serdar Aziz'i geçebilir mi ya? Burnundan zaten geçemez.
Şu hareketi seviyorum. Hocam. Sen Salai! Attila Salai! Hop. Hacı nasıl görüyorsun Kim Min-jae ile Atilla'yı? Çok iyi değil mi ya?
Kimliği gözleri kısınca görüyorum.
Faul yok mu? Sert olur bu maç.
Sarı. <laughs>
Bu maç sert olur. Peki sana şöyle söyleyeyim. Attila ile kimi aldın? Barcelona'nın defansına koydun. Sırıtır mı?
Ya defol git hadi Allah'ını seviyorsan ya.
Nasıl?
Ya manyak mısın nesin ya? Türkiye Ligi ile şey bir mi ya?
Olmaz mı?
İspanya'da top göstermezler onları.
Aa. Lütfen yorum yazıp linç eder misiniz arkadaş?
Ya şunu ciddi mi söyledin sen?
Hakikaten ciddi söylüyorum.
Sen malsın oğlum ya vallahi bak. Senin bir tane canlı hücren kalmadı bu şeyde, koronada.
Aa. Bak City demedim, Barcelona dedim.
Pardon.
Barcelona şu an kötü. Salah'a bak.
Babel!
E Babel tabii. Babel vurmayacak da anneannem mi vuracak?
Ryan Babel. <laughs> Oğlum sa- saçmalama, boyları aynı görmüyor musun? Ryan.
O da iki metredir.
<laughs>
Kimse de o yüzden.
Ryan Babel. Galatasaray için gerçekten bence çok önemli bir silah ama e, nedense sevilmiyor.
Sen Babel'e hala silah mı diyorsun?
Evet. Kuru sıkı.
Seni futbol bilgine sıçayım ben.
Ben sol tarafta her zaman için iş yapacağına inanıyorum. Özellikle hamle oyuncusu olarak ama e, bu son dönemler çok performansı iyice düştü. Ah bilek. Baktım kayarak geliyorum, foul alayım dedim.
Yettin mi bu?
Evet, ıslıklıyorlar farkındaysan. Babel'e doğru. Gol olur.
Altay.
Abi işte ya. Abi o Altay gerçekten in...
Ee, bunda da bir nazar değseydi. Kavga çıktı galiba mahallede.
<laughs> Arada çıkıyor.
He?
Oğlum maç kavgası olur mu?
Ben gol dedim.
Vallahi ben de gol. Hatta hareketimi yapacaktım. Şey, kahve içme.
Ya sen var ya.
E bitti kahve.
Ama burada böyle hemen bıçaklandım bitiyor.
Ee.
İlk yarı.
İlk yarı olaylı maçta ilk yarı bir sıfır.
O pozisyon gire- girememişiz. Bak bu mümkünatı olan bir şey değil.
Bir şey söyleyeyim. Şak sesini duydun mu?
Valencia ile Luyindama bir araya geldiğinde Luyindama alıp fırlatır onu.
Heh. Luyindama'yı sen adam mı diyorsun? He, Luyindama'ya, Luyindama kim gibi biliyor musun?
Luyindama, bak Luyindama Türkiye Ligi'nin en güçlü oyuncusu.
Asun Çağ gibi sizin. otuz beş kilo var ya. Fizik olarak katılıyorum.
E, yok şey dalga olarak mı diyeceğim?
Minji'den sonra.
Ya Allah'ını seviyorsan saçmalama ya.
Hangisi daha iyi stoper?
Kesinlikle Minji.
He. Ama şeye katılıyorum, fizik. Ama kullanamıyor onu. Hacı çok hata yapıyor ya.
Oğlum adam işte kendini hücumcu sanıyor.
Çok mu özgüvenli acaba?
Onu bir iki kere forvette oynatacaksın. O orada bir şey ben...
Gedson?
Oğlum ne yapacaksın?
Oğlum böyle kadro mu olur?
Bu arada Morutan şeyde yok. PES'te yok.
Takımı kimden gelmişti o? Steaua Bükreş'ten mi gelmişti?
Vallahi bilmiyorum. Bir Roman takımdan geldi ama. Abi Valencia'ya bakar mısın? Bak normalde böyle olması gerekiyor.
Evet. Hadi gönlün oldu. Hamurlar yavaş yavaş etkisini göstermeye başladı. <laughs> Pelkas! Sen böyle bir gol yemiştin, hatırlıyor musun? Kendi kalene atmıştın.
Evet.
Marco atmıştın.
O yüzden bugün kadroya almadık Marcao'yu.
Affedilmesi için ne diyorsun peki?
Eskiden olsa affedilmezdi de. Ne yapacaksın oğlum? Para lazım. Adam bonservisi yüksek bir adam.
E, bazı değerlerin önüne geçiyor yani.
Tabii. Geçmek zorunda.
E.
Ne Sangare'ymiş be. Onyekuru. Taylan. Oha.
Penaltıyı vermeyecekti.
Şey son bir vurdun orada da.
Penaltıyı vermeyecekti.
Hayır, son bir mark denedin orada benim.
Oğlum kaydım, ne yapayım? Balagöt önünde kalınca.
Çok formda bu aralar. Değil mi? Yani Berisha'sı var. Osu var, busu var.
Samatta'nın gitmesi kötü oldu ya.
Bak. Şurada bir daha denedi ama chat. Hadi çocuklar. Hadi Ener.
Aha.
Hayır. Bright.
Ho. Valencia. Sıçtın ağzımıza ya. Ama çok önünde kalıyor ya. Vallahi çok önünde kalıyor. Bak çarpıp çarpıp önünde kalıyor anasını satayım.
Şurada mı?
Evet.
Bakayım. Ha, önünde kalmış. Ne? <laughs> Kimse yok güncel alabilecek. Roberto Carlos da oynatıyorsun bakıyorum.
Ah be Bubble. Sarı kart.
Ne? Net kırmızı.
Hoca.
Evet. Şimdi şey girer artık. Burak Elmas mı kadrodaydı?
Yedi. Bunu da kiralamıştık ama. Hazır girmişken şurada Saracchi'yi ve Falcao'yu son kez alalım.
Bu arada Burak Elmas gerçekten var ha. Dalga geçiyorum zannetmeyin. Frikik galiba değil mi?
Yok şey, penaltı.
Galatasaraylılardan çok özür diliyorum ya valla.
Ya bu kaçıncı özür ya? Bir bırakıp gidin artık ya. Burada biri babam <laughs> düşman alıyor, yumurta mı kaynatıyor? <laughs> Onu çözmeye çalışıyorum deminden beri. İnşallah bir şey yapmıyordur. Şu an aklım onda.
Full ileri. En azından bir gol daha. Bitsin artık şu.
<laughs> Arkadaşlar acil bir şekilde kaçmamız lazım. Güzel bir like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.